Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz Global kardeşimle tekrardan bir Nuke maç. <laughs>
Yaşasın be. Biz daha önce de nuke attık.
Ha, beni daha önce attık mı hatırlamıyorum da atmamışızdır herhalde.
Evet tamam.
Deniz kulaklığını değiştirdi. Sese yorum atın kardeşim.
Oh yes be.
Oh yes be.
Oh yes. Kendim, kahvaltıda kendim izleyeceğim. Yaşasın be.
Ha. Sen hem duyarsın kendi sesin güzel mi değil.
Ha ya.
Bu videoyu yarına atayım o zaman.
Evet.
Yarın ne zaman siz bilemeyeceksiniz.
Ne de be.
<laughs> Ama videoyu attıktan sonra bilecekler.
<laughs>
3 ay bir şey oldu yani. Kanka şu profilinde CS Animation olanlardan korkmalı mıyız?
Tamam. İnan bilmiyorum.
Bence korkmamalıyız. Onlar troll player. <clears throat> Deniz Bey.
<laughs> Kill alamadın la.
<clears throat> Şimdi videodayız ya biraz <clears throat> lütfen ya.
<laughs>
Aa.
Tamam abi. İlk el Deagle çeken vurduruyordur.
Benim karakterin sanki kaplamalar tam <laughs> yüklenmemiş gibi gözüküyor.
Yok.
Gözlüğü falan. Hani puslu gözüküyor, puslu puslu.
Olacak işte.
Yeni bir USB almışım 1 dolar. Buna 1 dolar mı verdin enayi diyeceklere selam olsun.
Ben daha onu görmedim. Flashback mi o? Revolver çekmiş.
Alan aşağıdaki merdiven de pezevenkle.
Window var, aşağı kapı.
Ah!
Vuramıyorum.
Plant bekle, plant bekle, plant bekle.
Vuramıyorum. Bir canım var.
Benim de bir canım var.
Şey bir canım var diyorum. Tamam.
Ha.
Mermim yok benim. Sıkıntı orada.
Ha. Al silah vereyim. Al amına koyayım, attım.
Ah. Single.
<laughs>
Ne attın ya?
E ya tamam vazgeçtim. <laughs> Tamam atayım mı? Al al şunu amına koyayım, al ya.
Bitti. Bitti. Bitti.
Adamın harbisi mermisi yok.
Güzel.
<laughs>
<laughs> İşte böyle, takım arkadaşı dediğim böyle olur abi. Çok iyi.
Baktık kaybediyor. Amına koyayım pasladım, pasladım global amına koyayım.
Tamam çok iyiydi. 85 mermi attık ama aldık.
Dur bakayım ne çekeyim, MP9, MP7. Ay! Ya benim sprey yarram gibi oldu ya.
Ah. O low low last low. SSC.
Ha, onun <laughs> suya geçmemin mantığı yok da ne.
Tamam tamam sen onu alırsın onu.
Elim çarptı ya. Diablo.
Mahcubiyet.
Harbi ama. Yarram ne yapıyor?
Ah niye sövmedi lan?
Anlamadım.
Dokunmadın mı?
Low değilmiş <laughs> demek ki. Ben dokundum diye mi?
Aa.
Kurusun pezevenk. Herhalde yaklaşmaz yani, öyle bir aptallık <laughs> yapacak hali yok.
Bilmiyorum. Kestiremiyorum.
Ah, amına koyayım ya.
59 vurmuş.
31 vurmuşum ya. Diğerinde de 83 vurmuşum amına, ne ara vurdum.
Aa.
Ha doğru ya, taradı.
Evet, dikkat edin.
Sprey tutturamadım adamı ama ya. Uf, öyle bir şey. <laughs> Burst yerine sprey attım ama.
Tamam o zaman ben SSG'si varsa ben MP9 çekip pushlarım abi.
Ben de pushlayacağım ya. Sikerler.
Let's go.
Camdan mı?
Ne?
Hadi gel. Götüne çarptım bunu. Devam devam devam.
Çok güzel.
Çaldık kardeş.
Aa, kill alamamışım lan. Sorun değil.
<laughs> Ya bu burada yemek masaya konur, yener yer ne, amına konuşma salak herif.
Güzel. Ne? Kalite tecavüz.
<laughs> Kalite tecavüz oldu. Kalite tecavüz.
Ay.
<laughs> Sucuk var ya bir de elinde bunu.
Ay.
Yarrak pompalı çekmiş amına koyayım ya.
Uy. Single. Çık vur. Sana bakacak.
Kalite tecavüz. Bakmaz herhalde.
Bayağı vurdum ona ben.
Lan ben de geçirdim sanki lan. Bir ses hissettim ya. Ya ben kötüyüm ya. 13 vurmuş.
66.
13.
Oğlum 66 vurmuşum ama 6 vuruşta kanka.
Oha.
Harbi mermim 11 vurmuş.
<laughs>
Ay, ay.
Vurmuşsun yine biz. İyi, şey yerden bak. Ben pompalayacağım ya. Net yani.
Ne demek o ya?
Pompalı. Direkt sayda koşup pompalı. Zegot düştü.
Olacak iş değil.
<laughs> Olacak. Diablo. Kapıyı açsalar beni görürler mi acaba?
Bomba bende.
Tamam sen bombayı.
Single büyük ihtimalle o adam. Single. Önünde.
Okey.
Oo, Zeus bekliyormuş havalandırmada.
Nice oğlum. Nice oğlum. İyi aldın ama.
Pompalı Zeus burada bak böyle Zeus bekliyordu.
XMP de almış mal. Oynamaz.
Pompalıyla sıksa öleceğim aslında.
Aynen doğru.
İnanılmaz.
<clears throat>
Unbelievable.
Reliable.
Single bir. AK çekmişler.
Valla. İkisi de buradaydı ya ses olarak. Aynen biri şu an boruya gidiyor. Sana geliyor biri.
Tamam güzel.
Hayır ya direkt aim'indeymiş.
Nice. Ah.
Ben geri kaçıyorum.
Enayi amına koyayım.
Peki.
<laughs> Öyle bir gariban pik attı ki amına.
What happened bro?
Oğlum bu kasketleri ananıza mı sokacaksınız diye.
<laughs>
<laughs> Ortaya dizmiş adam, onlarla oyun oynamış amına. Birine de 6 vurmuşum, ne ara vurdu. <laughs>
Harbi ben 94 vurdum. Ne iş?
Bomba attım, bomba onunla ölmüştü. Şurada.
Bomboklat.
Aha yine burada pezevenk.
Abi single bir SSCS. Mama bende.
SSC'sini sikerim şimdi onunla. Bir bok yapamaz o ya.
Ne diyor ya?
Çok easy maç kazandık. <laughs> Skill issue. Adam kapıyı açtı kaçtı bak, oradan pik alacak. Ah!
Ah!
Lan!
Ben senin ölmeni beklemiyordum. Bu çok sıkıntı oldu.
Aynen. Ah. Kanka
Meşhur hoca.
hit nasıl atamamışım? Mermi sesi geldi amına koyayım. Pıt diye adama.
99. Bir sen sadece bir vurmuşsun o kadar.
<laughs> Siktir git. Beni eylemek için yapmış oyun bunu hani, anladın mı sen? Vurdun.
Al hadi bunu al, bunu al. Bunu al. Al, iade et onu.
O ne lan? Tamam.
Böyle la.
Diablo.
Ne var la?
<laughs> Zıplayamadık o.
Ya o maç gitti. El gitti.
Ya o kadar da değil usta.
<laughs>
Onu bir taktiğe çevirdiğin zaman el git. <laughs> Ya edebiyat yapma.
Çok geç aklım yine.
Cam var lan.
İşte çok geç işte atamadım ya molotofu.
Allah kahretsin ya. Nice oğlum ya. Şey kamera sana geçmeden ele aldın amına koyayım.
Ben molotof atınca çıkmış. <laughs> Gerçekten mi?
Salis. Aynen Saliseni kap.
Oo. Ben de diyorum ne güzel vurdum şimdi çıkmıştır video diyordum.
Yok çıkmadı.
<laughs> Al bak şu C4'ü F bas böyle sallandır, o turşu sallanıyor.
Ben de sıra yarak kürek iş yapıyorum. <laughs> Aa, ananı sikeyim.
Ama atmasaydın iyiydi. <laughs>
Oğlum işte tuşları bilmiyor da. Aa turşu var. O turşuyu bana trade'lesene ya.
İki tane üst, iki tane üst. Bir tane daha. Çok iyi oğlum.
Eyvallah. Adam biraderine vurmuş amına.
<laughs> Takım arkadaşı değil birader. Evet.
Birader. <laughs>
Oy.
Diablo. Oo çok iyiyim şu an. Ben iki flash bir smoke'la bomba kurma taktiği yapacağım, sen kill al.
Yap al bakalım.
O taktik şaşmıyor biliyor musun? Çok iyi. Ama Negev almış. Negev'de şaşabilir.
Benim bir canım var. Last game.
Herhalde beni tarayamaz ya. Ya helal be, bir canla da adam alma be adam.
<laughs>
Bize de sal ya.
Oy oy. Nerede kaldık? Kaç iyi bari sıkmadım.
Beleş win. Ne uploadlayayım şu an ben.
Lafın güzel başladı.
Zegot mesaj atmış mı atmamış.
Oha ne diyor chat?
Zegot çıktı.
Bir can, bir can.
Oy. Evet beyler, bugün de globale götümüzü taşıttık diyelim.
Bir can. Bir dakika geliyorum.
Like at, abone ol. Ondan sonra başka ne yapıyordunuz siz? Yorum atın, evet, onların hepsini yapın. Baron'un götüne her like bir şapalak olsun.